Haydi be.
Bu yana da salla. Evir çevir kıvır çevir salla. Yok ne? Salla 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 titre.
Selamünaleyküm arkadaşlar. Ben Replicalls. Evet arkadaşlar, dün dizimiz beş liralık bin sekiz yüz seksen beş nakitlik çara e, videosunu çektim. Videoya geçmeden önce bir konuşma yapacağım yine her zamanki gibi. Öncelikle bize hediye yollayan arkadaşlar buradan çok teşekkür ederim. Adamın dibi, adını söylememi istedi. Ee, evet arkadaşlar, yüz on beş günlük takla çıkarttık. Bayağı güzel şeyler var, gerisini söylemeyeyim. Videoyu izleyin, videonun sonunda arkadaşlar çarın son haline bakabilirsiniz. Görüşmek üzere, iyi seyirler. Biliyorsunuz bizim çarda hiçbir şey yok. Bunların hepsi hediye. Şunu da gizemli kutu ikiden çıkarttım oyun verdiğini. İşte bakacağız gençler, güzel bir şeyler yapmaya. Şu sesine bakalım. Tamam, iyi. Lejyoner'e girdim. Haydi başa bakalım, bismillah. Burada ne var? Tamam, hiçbir şey yapamayız. Hemen K paketine basalım şuradan. Ne var bunlar? Bunlar baş böyle şeyler. Çık yukarı, çık çık çık. yirmi dört Temmuz süper kutu falan. Al abi bunu. Güzel. O şu şunlar sağlam. Bir dakika. Oo. Bunu da yapıştır. Buna bilmiyorum. Şunu da alalım. Bu da iyiymiş. Tamam. Şu da bizde kalsın. Hemen şöyle şuraya. O, buraya hiçbir şey gelmedi. Oo, direkt kullanıma mı geldi acaba bunların hepsi? Zaten her şey burada. Güzelce şunu bir basalım. yüz bin K P. elli bin de şuradan. Kısacağım biraz sesini. Güzel. Şimdi şu özel haritadan başlayalım. Buradan A R on beşi verirse Efso. Ölüm. Bismillah. Bismillah demeden önce kullanalım. Haydi. Bismillahirrahmanirrahim. Oo. Z Ultimate altmış. İdare eder. İdare eder. Operasyondan başlayacağım. Zayıf ver. Değerli Black.
İyi. Bir günlük atıyor anladığım kadarıyla hepsini. on dört günlük attı. Şu bir Zayt ulti atsa. Güzel. Mavi Zayt ver, mavi ver. Kırmızıdan dizdik, bayağı mavi ver. İdare eder. Ben pek sevmiyorum o silahı. Kürşadımızı. İyi. Güzel. Hadi baba. Bir son Zayt ulti. Allah, hadi Zayt ulti ver be. Ah, adamsın. Güzel. İyi. Bayağı iyi. Şimdi bunu açalım. Şunlar var. Bunları ben sonra açarım. Süper kutuyla başlayalım bence. Ya da genelde general. Genelde de güzel şeyler çıkıyor. Altı şans. Bize bir özel kurt yeteneği var be. Allah'ına bir takla at. doksan bin kurt parası geldi. İyi. Oo, güzel. Hiç kullanmamıştım. Takla ile güzel olurdu. Of be, adamsın be. Reis'in dibisin ya. Ondan bir tane daha verirsen zaten ölümsün. Yavuz Selim Paso bilinmeyen karakterlere çalışıyor. Haydi bismillahirrahmanirrahim. Bir özel kurt yeteneği. Hadi be, atarsın bize. Hadi be. otuza yakın Yavuz oldu. Hadi be, iki tane kaldım be. Bize bir ver ya. Bir özel kurt atar. Haydi bismillahirrahmanirrahim. Özel kurt yeteneği. Haydi. Hadi. Altı şans. Hadi buradan belki verir. İyi. Güzel bir tane bize taklayla sağlam şunları dönüştüreyim. Şunu bu işimize yarar. Bunu bundan. Şunu envantere at. Bakayım. Şunu da at. Oo, bunu da salla. Bunu da salla. Şuna bakacağız.
Şimdi tamam. Şimdi ne açalım? Şu saldırı sandığı açalım. Kötüden güzele gidiyoruz. Gerçi bir dakika, bunu da hemen kapayacağım şeyi. Kullanmaya alacağım. Sallıyor zaten bu. Buradan M dört A bir istiyorum, o kadar, başka bir şey yok. Oo, adamın dibisin ya. En istediğim silahı verdi bana. Dedi al bunu git evine. Tamam, daha yeter, bir şey istemem zaten. Ağır on beş yeter bize. Tam beş T L. Ne yaptık? Oo güzel. C F bizdendir biliyorsunuz. Şunu baba at envantere. Şunu salla bakayım. Şunu da salla. Bunu da daha salla. Bunu sevmiyorum daha. Bu kalsın. A R on beş. Efsane bir silah. Şunu da envantere atalım. Güzel. Bunların hepsini açacağız. Biz öyle büyük kanallar gibi değiliz. Şimdi şampiyonadan başlayalım. Buradan bir takla gelirse o ölüm olur gençler. Oo, Raynor yedi. Güzel. Ekipmanını at bana onu. Çok iyi. V X bir Pro. Gençler bir dakika. Kullanalım bunu. Ayıp olur sonra. Ver bakayım, ver bakayım. Tamam, güzel güzel. Ben V X bir Pro seviyorum. İyi bir silah bence. Aa, duvar koşusu güç slotumuz yok. Takla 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 takla. Tamam güzel. İyi. Takla. Bundan kaç gün oldu? yirmi bir gün oldu. Takla ver be. Hadi be. M K yedi gün. Sağlam bir bomba demek. Hadi bir takla. Bari ooo, insan sevgili çok iyi. Bari M dört A bir at. O da lazım bana ya. Bir M dört atarsan adamın gibisin. Hadi bismillahirrahmanirrahim. Takla veya M dört A bir istiyorum. Abi bundan bende kaç günlük var biliyor musunuz? yüz otuz günlük var o silahtan. Şampiyona bize bir tek karakter salladı. Başka bir şey vermedi. Şunu dönüştüreceğim. Sevmiyorum. Şunu kullanacağım. yüz on sekiz gün olmuş. Bunu da dönüştüreceğim. O insan S Y. Sağlam. M K yedi G. Bu da iki yüz altmış beş yapıyor ha. İyi bir bomba. Bir dakika şunu da dönüştürelim.
iki yüz elli kurt parası. Kurt parası da kastık ha. Yalnız. Bizim hiç sanki doksan bin K P'miz vardı. Yok mu? Tamam, sorun yok. Şimdi gençler, mavi ay açıyoruz. Mavi aydan hadi böyle bir takla veya elit kasa iki atarsa efsane olur. Haydi. yüzde altmış gelişim puanı. dört tane var. Bir tane iyi bir şey at. Bismillah. Uzas iyidir. İdare eder. Çok sevmem. Elit kasa iki veya nadir eşya. Hadi. İki tane kaldı be. Hadi mavi ay. Mavi aylarını göster bize. Aa, hala kötüsün şu an. Hadi aslan parçası yap bize. Bir şey gelmedi vallahi. Mavi aydan hiçbir şey gelmedi. İyidir bu aslında. sekiz, on iki, on iki. Güzel. Ha, şunu kullanalım gençler. üç yüz on beş bin K P oldu vallahi. Buna da bir uzas B S G falan alırız. Şimdi süper kutuya geçtik. En Reis'e Baron'a. Bu da bize güzel bir şey atabilir belki. Bismillahirrahmanirrahim. Alt taktiksel. Çöp şu an. Haydi. Oo, çok güzel. üç yüzü karakterimiz çok. O bende iş yapar. Kırmızı takım bir de. Bilmiyorum bunun ne olduğunu ama iş yapacağını düşünüyorum. Ama bir özel kurt yeteneği var mı burada, yok mu? Efsane bir kasa ver. Veya şey ver. Hmm. Efsane bir kasa ver. Sen ya başka bir şey verme. Yine bir yeşilde baktı bitirdi. Şu an idare ederiz gençler. Şöyle yeşil devler. Al Akbaba. Şunu bir geliştir. Şunu da bir salla. Havada. Dövme kutusu. Karakter kutusu. Evet gençler. Şimdi reis açma zamanı. Haydi be, el kası iki atarsan adamın dibisi. Haydi bismillah. Oo. Saldırı verdi bir tane. Abi şu an çöp verdi ya. Ben bunu sabah dönüştürmüştüm. Ne oldu lan? Heh. Saldırı verdi yine.
Bir tane daha. Hadi güzel bir şey. İki tane, elli tane. Bakalım. Uf, oy anam. Adamın dibi. Adamın dibi. Yemin ederim adamın dibi. Adamın dibi ya. Gençler beş liraya on aylık can. <laughs> Altın kuponu verdi seksen tane de üstüne. Buradan da elit kasa iki. Bir elit kasa verirsen adamın dibisi. Haydi. Ah, bu da güzeldir. Bonus. Bir de Legend patlatıyormuş. Bu E T S'lere bahaneydi. Bunu bakacaktım ya. O zaten bilmiyorum, gözüme batmıştı. Karakter kutu elli tane. Görünüş. Uf gençler şuna bakın ya, beş tane. Oradan iki dakika çıksa zaten oyun biter. O gizemli kutu iki ateş barut set. Şunlara basalım ya. Tamam. Gençler tabi ayıp olur videoda bunu açmazsa. Siz ayıp olmasın diye bunu gömüyorum. Haydi bismillahirrahmanirrahim. Ne istiyoruz? Takla M dört A bir hiç yok. Takla ver bir de M dört A bir. O idare eder. Evet devam edelim. Haydi takla takla. Vay anam. Adamın dibi. Adamın dibi. Gençler ya beş liraya <laughs> ne dizdim be. Of. Efsane ötesi. Şimdi ne istiyorum biliyor musunuz? Bakalım A R on beş veya ta, ee, yok şu an bir şey istemiyorum. Kafana göre ver ya reis. Kafana göre takıl. Oha, efsane verdi. Çok aşırı iyi oldu bu. Haydi bir tane. Hadi. Oha gençler kaç günlük dizdim. Bari bir takla ver. Bir takla veya M dört A bir. Başka bir şey istemiyorum. Bir takla veya M dört A bir. Hadi. Magnum G Pro doksan gün ya. Bunun bende yüz gün, yüz seksen günlük var da önce kullanamıyorum. Sorun o. Normalde iş gelmiyor. Başka bir kutuda çıkarttım. Rütbe istemiştim.
Uf gençler, ne çar dizdik ya. Lejyonerde dizin gençler. Lejyonere abanıyorsunuz. Şimdi gençler burada hayvan gibi şeylerimiz var. Ben bunları şöyle sizle beraber ne açılır burada biliyor musunuz? Şu bu ne? Bunu tam gizemli kutu iki gömülür size. Şöyle seri seri gizemli kutu açabilirsin. Biz şeyi kapayalım. Bir dakika, şurayı kapayalım. Sizle bunu açıp bitireceğim videoyu. Buraları hızlandırabilirim. Evet arkadaşlar, kaldığımız yerden devam edelim. Dün çare dizmiştik beş liraya bin sekiz yüz seksen beş nakite. En sonunda bir sorun yaşadım diye devam ettiremedim. Şimdi e, çarda olanlara bakalım. Evet arkadaşlar, saldırı sandığından M dört A bir Ultimate Pro otuz dokuz, aslında kırk günlük çıkarttım. Bir gün geçti aradan çünkü. Tam kırk günlük çıkarttım arkadaşlar. Uza son iki mavi ay on dört günlük. doksan günlük Magnum'cu çıkartmıştık Kızılderili'de. Ve gençler A R on beş yılbaşı iki yüz yetmiş beş günlük çıkarttık. yüz seksen günlük nadir eşyadan çıktı. Geri kalanını da sa-, e, saldırı sandığından çıkarttım. Ve Baron M beş yüz evren gençlere altı yüz elli bin mine kurt param vardı. M beş yüz evren aldım yedi günlük üç yüz binine. Ve gördüğüm en iyi kurtları avlayan sniper gençler. Efsane ötesi bir sniper. Gerçekten insanları da, e, güzel alabiliyor. Yani çok güzel bir sniper, bunu söyleyeyim. Kurtlar için ama bambaşka, ilk kez kullandım ben bunu. Ama tabi bir Zahit Ultimate'in yerine tutamaz bana göre. Zahit Ultimate Black çıkarttık gençler bir de. Şöyle bu şekilde çağrımızda. Bunlar zaten olan şeylerdi. Güce gelelim. Evet gençler. Gördüğünüz gibi ateşimiz var. Onları şimdi göstereceğim size sonra. Şöyle çevireyim. Hı. Gençler otuz günlük yeşil dev dövmesi çıkarttık. Bir de buradan unicorn mu ne çıkmıştı bir günlük. Evet gençler. yüz, yüz beş günlük takla gençler. yüz beş günlük takla çıkarttık. doksan günün nadir eşyadan çıkarttık. on beş günün şeyden. Arkadaşlar şunu söyleyeyim. Ben dün bir birkaç el attım eski yıkımda. Şu silah eski yıkım için mükemmelmiş. Bunu anladım. Neden herkes kullanıyor falan. Karakterlerde gençler on dört günlük ateş, on beş günlük de barut çıkarttım. Gerçekten efsane. Ekipmanlarında da, e, bir dakika. Heh. Ateşin dokuz günlük ekipmanını çıkarttım. Barut'un ise şöyle barut'un da on yedi günlük vardı. Bir, bir ekstradan bende de vardı.
Gördüğüm en iyi karakterler de ben bunun ikisiyle hiç oynayamamıştım. En iyi karakterler de Ateş Barut'muş, bunu anladım. Gerçekten hem kurt olsun hem insan olsun efsane ötesi iyiler. Gizemli Kutu ikiden bunları güzelce dizebilirsiniz. Özele geldiğimizde burada hala doksan üç tane görünüş sandığı falan var. Buradan bir ateş ekipman çıkartsak güzel olur aslında. Böyle hala K P var. seksen beş altın kuponu falan var. Ee, geçelim hediye kutusuna. Hediye kutusundan en son karakter kutusu ikiden bayağı bir şey çıkarttım. Şöyle bayan karakterlerden çok çıktı. yedi günlük ateş daha çıktı. Bir günlük San Martin Guzman yine o bile çıktı. Diner da çıktı. Simon Bolivar'da beş günlük varmış. Evet gençler, dövmelerimize gelelim. Ee, Cowboy dövmeleri çıkarttım bayağı. Cowboy kraliyet sol çıkmış bir de buradan, bunu görmemiştim. İnsan S G dövme sesi de çıkarttık yedi günlük. Bu da işimize bayağı yarayacak. Zahit Yılbaşı da çıkarttım saldırı sandığından. Ama daha bin sabah diriliş on yedi günlük var. İnsan S G sırt var yine yedi günlük. Sonra Simon Bolivar var yine on beş günlük. Yavuz Sultan Selim var. Zahit Ultimate Black. Ee, Zahit Ultimate Black var yine. Aa, aa, şunun normal hasarına bakın, iki yüz seksen kafadan beş yüz atıyor. Bir de şey, ben diyorum e, mavi Zahit niye böyle az çıkıyor? Şimdi anlaşıldı. Mavi Zahit'in gençler hasarına dört yüz elli, ateşin gövdesine tek atıyorum bilmiyorum ama bayağı sağlam. Bunlar var. Hemen şurayı da hızlı tekrar size göstereyim. Bu şekilde. Yani bence bayağı iyi dizdik. yüz on beş gün takla. Bunlar falan efsane. Bir de gençler bir şey soracağım size. üç yüz bin K P'ye gençler. Şöyle kurt parasına gidelim. Unicorn set mi alayım? Kraliyet set mi? Ee, Unicorn seti biraz daha biriktirirsem altmış günlük alabilirim. Şöyle. Ee, kraliyetten otuz günlük alabilirim de bunun fa-, gününü fazla takmayın gençler. Siz bize şey söyleyin. Hangisi daha iyi sizce, ben bilmiyorum tam. Unicorn mu yoksa kraliyet mi? Bunu söylerseniz çok sevinirim. Aşağıda belirtirsiniz. Evet arkadaşlar, bu videoda buraya kadardı. E, bu videoda da bayağı edit için uğraşacağım. E, videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı unutmayın. Hepiniz adamın dibisiniz. Görüşmek üzere. Bay bay.